Arkadaşlar, bunu kimin duyması gerek bilmiyorum ama günümüzde özellikle büyük bir şehirde yaşıyorsanız aylık 100 bin lira gelir beklentisi o kadar da büyük bir beklenti değil. Açlık sınırının bir tık üstünde para kazanmanı beklemiş kadın senden. Karın hiç çalışmayacak. Bir de en az iki çocuk yaptığınızı hayal edelim. Onların hepsinin toplam masraflarını göz önünde bulundurduğumuzda 100 bin lirayla ancak kıt kanaat geçinebiliyorsunuz. Tamam, sigortanı ödemeni beklemesi bir tık saçma olmuş ama yani senin bu kadına sağlayıcılık yapmak gibi bir niyetin yok yani. Dünyanın en temel ve en basit istekleri: başımı sokabileceğim bir ev olsun, ulaşım ihtiyaçlarımı karşılayabilecek bir araba olsun ki Mercedes bile istememiş yani bir araba. Bir de aylık ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz makul bir gelir. Sen daha ne istiyorsun? Bütün bunları tek başına karşılamak sana çok zor geliyorsa, bunu yapamayacağına inanıyorsan o halde sen geleneksel bir evlilik aramayacaksın. Evde otoritem olsun, erkek olayım diyorsan ödemen gereken bedel bu.